Adıyaman İl Emniyet Müdürlüğü tarafından kentte bulunan parkları daha güvenilir hale getirmek için Kent Güvenlik Yönetim Sistemi ile donatıldı.
Bu bölgede komplesi hepsini alacak böyle.
Adıyaman İl Emniyet Müdürü İbrahim Ergüder'in talimatıyla vatandaşların huzuru ve mal güvenliğini sağlamak amacıyla parkların daha güvenilir hale getirmek amacıyla Kent Güvenlik Yönetim Sistemi ile donatırken son olarak Turgut Reis Mahallesi'nde bulunan Ömer Halis Demir Parkı KGYS yerleştirilerek 24 saat izlenerek güvenli hale getirildi. İl Emniyet Müdürü İbrahim Ergüder'e desteklerinden ötürü teşekkür eden Adıyaman Muhtarlar Federasyonu Başkanı Abdülkadir Geylani Taş, parkta madde bağımlıları tarafından 20 yaşında evladının bıçaklanarak hayatını kaybettiğini söyledi.
Öncelikle şöyle anlatayım ben. Şimdi ben 3. dönem Turgut Reis Mahallesi muhtarlığı yapmaktayım ben. Bu bölgemiz daha önce ben bu bölgede hatta ben 20 yaşında evladımı da kaybetmiştim burada ben. Evet. Bu madde bağımlıları tarafından evladım bıçaklanmıştı. Sonuçta bu üzüntüyü yaşamıştım ben. Bu sonuçta ben bu parkı biraz daha Turgut Reis Mahallesi'ne karşı bir şeyim var, bir hizmetkarlığım var benim. Hizmet etmeyi seviyorum, hizmetkar olmayı seviyorum ben. O vasıfla geldim ben muhtarlığa girdim. Şimdi eksiklerimiz neydi taziye onu yaptık. Ufak tefek şeyimiz varsa hepsini hallediyoruz. En son bu parkımızda zaman zaman yine geçen yaklaşık 2 ay önce falan Suriyeli, Iraklı ve başka başka gençlerimizle birlikte tartışma çıkıyor zaman zaman. Kavga çıkınca da bu bölgede yaşayan ailelerimiz rahatsız oluyordu bu bölgede. Muhtarım ne yapabiliriz diye. Tabii biz geçen 15 Temmuz'da Şehit 15 Temmuz kahramanımız, şehidimiz Ömer Halis Demir'in adını kurmuştuk biz abi. Kurunca tabii daha ağır bir isimdi bu. Bizi gerçekten omuzumuzdaki yükü biraz daha ağırlaştırdı. Şimdi Şehit Ömer Halis Demir Parkımızın güvenliğini sağlayamamak bizim için büyük bir utanç vericiydi. Biz onu burada bir çıkacak bir kavga, birinin burnu kanaması bizim için yani çok üzücü olacaktı. Dolayısıyla biz Sayın Valimiz aracılığıyla bu konuda biraz çok girişimde de bulunduk. Sayın Valim dedik, Allah bin defa razı olsun Sayın Valimden. Bizi hiçbir zaman kırmadı. Bugüne kadar ne isteğimiz olduysa hepsini karşıladı. Allah bin defa kendisine razı olsun. Devletimizden razı olsun ki onun gibi değerli valimizi başımıza eksik gitmesin. Dolayısıyla Emniyet Müdürümüz de falan bu konuda çok girişimde bulundular. Sağ olsun İbrahim Ergüder Müdürüme de çok teşekkür ederim ben. Konu hassasiyeti itibariyle biz bu konuyu ya bu parkı bu şekilde devam edecektik ya da parkın imza kampanyası başlatıp parkın iptali, taziye için otopark kullanılması için belediyemize meclise yazı yazacaktık ki bu işi çözmemiz gerekiyordu. Bu park bu şekilde vatandaşın gelip geldiği zaman ailesine rahat oturamıyorsa, bir huzur vermiyorsa insanlara bu parkın burada olmasının bir anlamı yoktur. Şimdi zaten belediyenin elemanlarında eksiklik var. Zaten güvenliği doğru sağlayamıyoruz. Biz aldığımız zaman farklı bir görev, farklı bir şekilde olaylar yaşanıyor. Dolayısıyla valimiz kararcılığıyla bu konuyu gündeme getirdik. Sıkıntı yaşadığımız zamanlar oldu. Sayın Valimiz zaman zaman belki rahatsız ettiğimiz konular oldu. Sürekli sekmemiz oldu. Belki sıktık kendisini, belki aşırı derecede baskı kurduk ama Sayın Valimizin o güzel yüreği, o güzel pırıl pırıl çarpan kalbi bizlere bu haklılığımızı ispatlar derecesine bize bu müjdeyi verdiler. Ve yaklaşık 15 gün önce getirdik, Mobese kameramızı kurduk. 3 gün, 4 gün önceden beri de artık aktif hale geldi. Şimdi Turgut Reis Mahallesi Şehit Ömer Halis Demir Parkımız Güvenli bir şekilde geldi. Ve dolayısıyla bu bölgedeki 2 kilometrelik bölgede komplesi MOBESE kamerasıyla göre kontrol altına alıyor. Ve ben burada Sayın Valime bir kez daha teşekkür ediyorum. Sayın İl Emniyet Müdürü'ne teşekkürlerimi sunuyorum. Ve Adıyaman basınına gerçekten bu konuların gündeme gelmesi için çok büyük emek sarf ettiniz sizlere de.